Merhaba dostlar. Bugün sizlere grind videosuyla birlikteyim. Gyfin alt, yani bakın şurada görmüş olduğunuz Gyfin Rhasia Tapınağı diyor. Burada işte bir 5 kişilik parti spotu var. Bir de böyle tek kişi 290 AP'nin olduğu tek kişilik bir spot var. Şimdi öncelikle bakın Kamasilva bölgesindeyiz. Burada genelde bu yeraltı olduğu için, yeraltı tapınağı olduğu için şimdi burayı doğrudan tıkladığınızda sizi üst tarafa yönlendiriyor. Yani üst taraftaki 5 kişilik parti spotuna yönlendiriyor. Ama siz ne yapacaksınız? Buraya gidebilmek için çok fazla soruyorlar arkadaşlar. Nasıl alt tarafa nasıl gideceğim? Mağaraya nasıl gideceğim? Bence en kolay yolu bu. Bakın buradan avlanma sahası bilgisine geliyorum ve yeraltı diyor ya. Bakın burada direkt buna tıkladığınızda da götürür. İçeri girebilirsiniz. Ya da burada işte görev için arkadaşlar var. Buraya da tıkladığınızda bakın gene aynı şekilde aynı NPC'ye sizi götürüyor. Ben oraya gideyim. Orada isterseniz bu bölgeyle ilgili, grind ile ilgili kısaca, drop ile ilgili kısaca bilgi vereceğim. Öncelikle lütfen videoyu beğenirseniz beğen butonuna basın. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursa mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Orada görüşmek üzere. Evet dostlar, şimdi geldik mağaranın içine dediğimiz gibi. Bakın burada kapras veren görev de var. Bunları da alabilirsiniz. İki tane görev var. Aynı zamanda da işte peridot yaprak veriyor. Bunlar da pot yapmanıza, kalıcı pot parçaları yapmanız için gerekli olan itemlerden bir tanesi. Şimdi geldik tabi buraya. Dediğim gibi önce bir hemen drop ve işte potansiyel AP vesairesine bakalım. Bakın burada diyor ki yüksek kapras taşı düşürme oranı, az sayıda güçlü canavarla savaş, yüksek level XP, Marnie'nin gizli diyarı var, düşürme ve yıkma direnci olduğu için düşürme ve yıkma direnci taşı takarsanız sizin için kristalleri takarsanız daha iyi olur diyor. Onlar ince detaylar. Buranın droplarını da göstereyim size kısacası. İşte eser veriyor. İki tip eser veriyor. Tungrat kemer ve Tungrat kolye atıyor. Bir de yıkım ruh taşı atıyor. Onun dışında işte Kragdol köken taşı. Bu da lazım oluyor. Orman öfkesi 22M şu an tanesi ve merkez pazarda bulmak kolay değil. Çok sayıda kapras atıyor ve diğer görmüş olduğunuz itemlerden atabiliyor. Buranın çöpü de 25K civarında bir çöpü var. Bildiğiniz üzere bütün şeyleri açıyoruz. Her yerde Agris özü açıyoruz ve SC'mizde iki seviye açıyoruz grind atarken. Peki grind atarken bakalım bir de potansiyelimiz neymiş? Ne potansiyel istiyormuş? 1000 üzeri AP istiyor. 410'da DP istiyor. Biz fazlalıkla karşılıyoruz. 1030 ile de sınırlı diyor. Yani ne kadar yüksek olursa olsun potansiyeliniz 1030 ile sınırlıyor. Bunun dışında şöyle bir şey söyleyeyim. Gyfin alt dediğimiz yer şu an oyunun en çok XP veren yerlerinden biri. Özellikle orta seviye oyuncular için çok ama çok ideal. Diğer oyuncular da işte burada sezon karakterlerini vesaire arkadaşlarını kasmak için de burayı kullanabiliyor. Buranın drop'u bu. Attığı drop ve potansiyeliniz. Burada kullanacağınız dediği gibi işte yıkma, yani kristallerini takabilirsiniz. Bir de bence burada çok lazım olacak olan arkadan darbe hasarlı kristallerinizde takarsanız, çünkü genelde arkadan hasar atacağız yaratıklara. Arkadan hasar darbe taşı da kristali de takarsanız sizin için iyi olur. Öyle söyleyeyim. Ben bir tane spot bulayım kendime. Boş yer bulayım. Burada boş yer bulmak kolay değil. Bir saat grind atalım. Bakalım sonuç olarak neler elde edeceğiz. Evet dostlar, şimdi geldik. Burada kullanacağımız zaten klasik burada bufflarımız var. Kilise buff'ı olarak nitelendirdiğimiz bufflarımız var. Bir de işte burada villa parşömeniyle aldığımız buff'ımız var. Normal yemeğimizi yiyoruz. Burada veli açıyorum ve aynı zamanda da bakın burada Ahenk öz iksiri kullanıyorum. Ahenk öz iksirini bütün spotlarda, zorlandığınız spotlarda kullanabilirsiniz. Evet, biraz belki fiyatı yüksek, 23M, 15 dakika, saatte yaklaşık size 100M gibi bir maliyeti olur ama emin olun para getiren spotlarda bunları kullanırsanız, bu iksiri kullanırsanız sizin için grind atması daha kolay olur. Ben ne olur ne olmaz diye hemen bunu da alıyorum. Agresimi açtım. Bir de ben burada, burası 300 AP'nin altı olduğu için bunu açmıyorum. Bir de iki seviye bunu kullanıyorum. Şimdi gidiyorum. Bakın nasıl grind atacağımı göreceksiniz. Öncelikle bakın burada dikkat etmeniz gereken renkler var. Bu üçgen, daha doğrusu yuvarlak, kırmızı ve mor kare var. Ben şimdi burada en güçsüzü, daha doğrusu sıralama şöyle gidiyor. Mavi, mor ve kırmızı olarak gidiyor. Bakın ilk başta yapacağım şu. İlk başta maviyi keseceğim. Mavi en kolay kesilen. Bakın arkadan hasar vermeye çalışıyorum. Ayağa kalkana kadar çok fazla hasar veremezsiniz. Ayağa kalktıktan sonra daha fazla hasar vermeye başlıyorsunuz. Ve kesiyorsunuz. Ve kestiğinizde bakın şimdi mavi yaratığın, ben de bakın mavi yaratığı kestim ve bana mor bakın 60 saniye boyunca kullanacağım kaybolan onur bilgeliği diye bir buff verdi. Ben şimdi bunu üzerimdeki renk mor olduğu için mora gidiyorum. Çünkü bu bana mora daha çok hasar vermem için yardımcı olacak, yardım edecek. Normal standart vuruyorum ve dönmeden kesiyorum ve devam ediyorum. Burada petlerinizi hızlı açmanıza gerek yok. Yeşil seviye açabilirsiniz. Sonra kırmızı. Önce mavi, sonra mor, sonra kırmızı şeklinde gidiyor. Bu şekilde sıralamayı bozmadan kesmeniz gerekiyor. Bakın arkasını dönmeden kesiyorum. Bu ideal bir hız. Tabi burada bir de takip etmeniz gerekiyor bunları. Yani değişebiliyor. Sürekli mavi aynı yerde olmuyor veya kırmızı aynı yerde olmuyor. Değişebiliyor. Bunları ne kadar hızlı keserseniz sizin için o kadar avantajınız olur. Mora gidiyorum. Zaten bir süre sonra bunları ezberleyeceksiniz. Daha rahat edeceksiniz. Bakın arkasını dönmeden, çünkü üzerimde buff olduğu için daha rahat kesiyorum. Normal kombomu atıyorum. Hiçbir problem olmuyor. Arkası dönükken az vuruyorum ama Önünü döndükten sonra bir tane bile vuruyorsanız önemli. Bakın şimdi Gyfin kasabı çıktı diyor. Bu önemli. Şu an sadece kasabı kesiyorsunuz. Renkleri atladınız. Diğerlerine vuramazsınız zaten. Bakın ben direkt kasabı kesiyorum. Kasabı kestiğim zaman göreceksiniz. Şimdi bir tane bakın yıldız geldi. Buff verdi. Burada ben neredeyse yaratıklara tek atıyorum. Ama bakın burada çıkan bu yaratıklarda dikkatli olun. Ortada kırmızı alanda kalmamaya çalışın. Çünkü çok vuruyorlar. Şimdi bunları sarı buff'la kestim. Tekrardan başa döneceğim. Ama kırmızı zor kesildiği için diğerlerine nazaran kırmızıdan başlıyorum. Sonra maviye dönüyorum. Çünkü kırmızıyı bakın tek vurdum, kestim. Şimdi tekrar maviye başladım. Bu arada yanlış renge vurursanız buff etkisi almadan kesersiniz ve kestikten, yani kesmeye devam edersiniz. Problem olmaz ama biz ilk spota girdiğimizde biraz daha hani az hasar çıkarmıştık. Yine aynı şekilde az hasar çıkarmaya başlarsınız. Yanlış rengi gidersiniz. Benim üzerimde şimdi mor var. Gittim maviye. Vurabilir miyim? Evet, vurabilirim. Ama üzerimdeki renk varken, renk buff'ı varken ki vurduğum hasarı vuramam. Şimdi ben kırmızıya gidiyorum. Nerede kırmızı? Burada. Devam ediyorum kesmeye. Aynı şekilde aynı hızda kesiyorum. Ben şimdi kasabı gördüğünüz kasabın mantığını ve belli bir süre sonra tekrardan bu yaratıklar hızlanacak. Öyle söyleyeyim size. Bu yaratıklar, yani daha doğrusu daha fazla etrafta yaratık gelmeye başlayacak ve daha fazla yaratık keseceksiniz. Yani bunları dediğim gibi dikkat edin. Ben tabii normalde anlatım yapmadan önce daha rahat yapıyorum. Yani arkasını dönmeden keserseniz bayağı çöp alırsınız. Vuramadım, mouse'u çeviremedim. Arkasını dönüp aktif şekilde ayağa geçmeden önce bu kadar hasar yemiyor ama önünü döndükten sonra hani bir skill atacak şekilde bırakırsanız burada maksimum verimi alırsınız. Bakın kesemedim çünkü komboyu atamadım. Doğru atmadım. Tekrar mor bakıyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi gene kırmızı geldi. Bu sürekli aynı şekilde devam ediyor. Arada sadece kasap geliyor. Kasabı kesiyorsunuz sadece. Kasabı kestikten sonra da yıldız buff'ı geliyor. Sarı yıldız buff geliyor. Sarı yıldız buff'ı da aldıktan sonra zaten tek atıyorsunuz. Şimdi ben videoya burada ara veriyorum. 1 saatlik grind sonrası ne kadar gelir elde ediyoruz, ne drop elde ediyoruz, ona da bakacağız. Bu arada şöyle söyleyeyim. Grind atarken burada etkinlik olsa da olmasa da XP etkinliği, XP parşömeninizi açmanız sizin için faydalı olur. Çünkü dediğim gibi maksimum verim alabileceğiniz XP'den verim alabileceğiniz bir spot burası. O yüzden burada XP parşömenlerinizi mümkün olduğunca kullanabilirsiniz. Ben videoyu burada ara veriyorum. Sonunda görüşmek üzere.
Evet dostlar, bir saatlik grind sonrası şimdi bakıyoruz. Ne aldık? Hemen envantere, at envanterine bakalım. Bakın burada 41K'ya yakın çöp var. Ben gardiyan aktarımla oynuyorum. Siz daha hareketli bir çarla. DK burada fena değil çünkü hemen hani karakterin arkasına geçiyor vesaire. DK burada daha iyi çöp alabiliyor ama biraz daha kırılgan bir karakter, deneyebilirsiniz. Onun dışında bakın burada 2, 3, 9 tane yıkım ruh taşı aldık. 2 tane böyle eser aldım. Bir tane Tungrat kemer attı. Onun dışında hemen bakalım 48 tane mühürlü kara büyü kristali atmış. Onun dışında kapras ne kadar aldık? Ona bakalım istiyorum. Kaprasları tabii ki buraya attığı için, kaprasları buraya attığı için ne kadar kapras attığını göremedim ama şöyle söyleyeyim. Ortalama 50-60 tane falan kapras da atıyor, bilginiz olsun. Onun dışında başka bir drop'u var mıydı buranın diye bakıyorum. Bakın gürleyen toprak parçası ve sallanan rüzgar parçası atıyor. Bunlardan da 23 ve 15 tane atmış. 4 tane Kragzolo'nun köken taşı atmış. Bu da 15M civarı. Bir de şey atmıştı. Orman öfkesi kaç tane atmıştı ona bakayım. Orman öfkesi. 2 tane orman öfkesi atmış. 4 tane saf orman nefesi atmış. İşte onun dışında da böyle dropları var. Buradan dediğim gibi 40K çöp aldım ben. Onun dışında iyi de XP veriyor. XP parşömenlerinin hepsini açmayı unutmayın. Bayağı bir kasap çıktı. 6-7 tane de kasap kestik. Bu da sizin drop'unuzun sayısını, alacağınız paranın sayısını nedir onun adı, etkileyecektir. Bilginiz olsun. Buranın drop'u böyle, mekaniği böyle. Aklınıza takılan bir şey olursa lütfen bana sorun. Başka grind bölgesiyle ilgili videolar çekeceğim. Onları da bana tavsiyelerinizi de bana iletebilirsiniz. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursa memnun olurum. Önümüzdeki aydan itibaren de canlı yayınlara başlayacağım. A-Coin vesaire de dağıtacağız. Umarım daha eğlenceli vakit geçiririz diye düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.